Alanya Direksiyon Eğitim Parkuru videosunu çekiyoruz şu anda. Başından sonuna U Park, paralel park, geri geri yirmi beş metre, L park olarak bütün parkuru hepsini göstereceğiz. Arabamıza bindiğimiz zaman ilk önce yapmamız gereken şey koltuğumuzu ayarlayıp kendimize göre debriyaja rahat basacağımız şekilde koltuğumuzu ayarlayıp kemerimizi takmak olmalı. Kemerimizi takıyoruz. Daha sonra ayağımız debriyaj ve frene basarak aracımız boşta iken aracımızı çalıştırıyoruz. Daha sonra aracımızı kalkış vitesi olan birinci vitese alıyoruz ve el frenimizi indiriyoruz. El frenini indirdikten sonra sol sinyalimizi verip sol aynadan arkadan gelen yolu takip ediyoruz. Yol müsait olduğu zaman çıkışa başlayabiliriz ve yolumuza başlıyoruz. Solda ilerledikten sonra aracın hızı arttığında vitesimizi ikinci vitese alıyoruz. Devam ediyoruz yolumuza tekrar. Sonra yolun sağı müsait olduğu zaman sağ tarafa doğru geçiş yapıp yolun sağından devam ediyoruz. Parkurumuza yeni eklenen U dönüşü biraz ileride sağda, başlangıçtan hemen sonra U dönüşümüz var. Onun için burada sağ sinyalimizi vermeye başlıyoruz. Buradaki parkur dört bölümden oluşuyor. U bir, U iki, U üç, U dört. Hangisi müsait ise öncelikle vitesimizi bire alarak ve yavaşlayarak devam ediyoruz. Parkurumuzun birincisi dolu olduğu için U ikiye doğru ilerliyoruz. İlk yapmamız gereken düz bir şekilde ilerleyip U iki dubasını kendi omuz hizamıza alıncaya kadar düz bir şekilde ilerliyoruz ve duruyoruz. Sonra direksiyonumuzu sonuna kadar sağa çeviriyoruz ve içeriye doğru, parkurun içine doğru ilerliyoruz. Burada mümkün olduğunca sağlı, dubalara değmeden sağlı bir şekilde ilerliyoruz. Ve üç tane duba var sağda. Sağdaki dubayı aynamızla hizaladıktan sonra duruyoruz. Yan yana olacak yani. Dubayla ayna yan yana geldikten sonra sol sinyalimizi verip direksiyonumuzu sonuna kadar sola çeviriyoruz.
Sonra karşıdaki dubalarımızın arasını bir duvar olarak düşünüp dubalara ve çizgiye değmeyecek şekilde, yani karşıdaki duvara vurmayacak şekilde arabamızı ilerletiyoruz. Aracımızın burnu o çizgiyi geçmemeli. Orayı duvar olarak düşünüyoruz. İlerledik, durduk. Şimdi sonuna kadar direksiyonumuzu sağa çeviriyoruz ve vitesimizi geriye alıyoruz. Burada geri geri gitmeye başlıyoruz. Buradaki amacımız da arkadaki çizgiye değmemek. Soldaki aynamızla buradaki dubayı aynı hizaya getirinceye kadar geldik ve burada duruyoruz. Sonra direksiyonumuzu sonuna kadar sola çevirdik. Vites, vitesimizi tekrar birinci vitese aldık ve çıkışa geçiyoruz. Çıkışa geçerken tabii ki de dubalara, çizgiye tekrar değmemek için özen gösteriyoruz. Burada çıkışa başladık ve duruyoruz. Durduk, komisyonlarımızı araca bindirdik. Sağ sinyalimizi verdik. Yolun solunu kontrol ettik. Müsaitse sağa dönerek yolumuza devam ediyoruz. İleride sağa döneceğimiz için bu düzlüğe geldiğimiz zaman sağ sinyalimizi vermeye başlıyoruz ve dönüşe yaklaştığımız için yavaşlıyoruz. Hızımızı düşürerek soldan gelen yolu kontrol ederek dönüşe doğru ilerliyoruz. Yol müsaitse sağdan dar bir kavisle dönüşe devam ediyoruz. Evet, önümüzde bir engel olduğu için sol sinyalimizi verip engeli geçtik. Tekrar sağ sinyal veriyoruz. Çünkü dönüşümüzü sağa doğru devam ettireceğiz. Işığımız kırmızı yanıyor. Sağ sinyalle geldik buraya doğru. Kırmızı ışıkta durduk. Sinyalimiz eğer kapanırsa tekrardan sinyal vermek durumundayız. Sinyal olmadan dönüşümüzü yaparsak bu bir kalma sebebi. Aracı birinci viteste de bekletebilirsiniz. İsterseniz boşa alıp boşa, boşta da bekletebilirsiniz. Ve debriyaj ayağınızı dinlendirirsiniz böylece.
Evet, Y'ye kırmızı yandığı için kalkış için hazırlandık. Yani vitesimizi bire aldık. Bekliyoruz. Sarı yandı ve artık sağ taraftan sağ şeride doğru devam ediyoruz. Bu yoldaki azami hız sınırımız yetmiş. yetmişe kadar çıkabilirsiniz. Ama yetmiş ile gitmek zorunda olduğunuzu göstermiyor bu. altmışla da gidebilirsiniz. Hızınız arttıkça vitesinizi yükselterek yola devam ediyorsunuz.